Hepinize merhaba gençler. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi artık bir drone'umuz var. Tamamen bizi takip eden ve içerisinde fazladan malzeme depolayabildiğimiz bir drone. Benim aşırı hoşuma gitti. Bence lan nereye gidiyoruz? Çok işlevsel, kullanışlı bir makina. En azından şu depo sorununa artık bir son vereceğine eminim. Gel bakalım drone kardeş. Bu drone'un adı ne olsun? Hüsamettin olsun. Hüsam. Gel kardeşim. Gel canım. Gel güzel kardeşim. Bak yine sis çöktü, saat üç. Geliyorsun değil mi Hüsam? Hı, aferin. Sessiz ol. Zombi çekme etrafa, çarparım. Senden söylemesi. Woodlands. Aa. Bir yumurta, bir şey. Eve gidince oğlum. Çocuğum. Ulan. Kalkma emi. Yat dinlen yavrum, yat. Kalkma kuzum. Kalkma yavrum. Ben senin işim yok olsa ben savaşırım yani, ne olacak? Mermimiz var, şeyimiz var. Geçen bölüm ne yaptık bu arada? Geçen bölüm görev yaptık. İki tane görev yaptık. Bir diğer görevi yaparken, ikinci görevi yaparken aynı yere gönderdi bizi abla. Ee, aynı yere gönderdi. Gittim. Her şeyi temizledim bir güzel. Bunu nereye gitti lan? Ha. Sonra güzel malzemeleri falan aldık. Sonra çıktım gidiyorum bir güzel. Bir uyarı geldi. Ne dese beğenirsiniz. Malzemeyi getir almadım. Şimdi görev alanından çıkınca da görev kaybediliyor. Bilmiyoruz tabi bunları. Yani bizim görev yalan oldu gençler. O kadar temizledik, ettik. Hayır, madem görev uyarsana kardeşim. Peki bak, bölge hazineye yaklaştım diyor.
Oğlum buralar taş. Ne yaptınız yani? Ana kayaya mı gömdünüz malzemeyi? Aha buldum. Allah. Ulan. Manyaklara bak. Niye kendini zayıf hissediyorum? Yo. Gayet dincim. Kendimi elli dokuz dakika mı? Saçmalama ya. Anam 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 anam. Anam. Abla kusura bakma. Seni bayıltmak zorundaydım. Geliyor mu tekrar? Ha, orada bitkisel hayatta devam et, tamam mı hayatına? Manyağa bak ya, kollarını yere sarkıtmış koşa koşa geliyor. Gelmiyorsun değil mi hala? Bak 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 nereye koşuyor o? Gel bakayım. Seni öyle bayıltırım ha. Manyak mıdır nedir ya? Ben niye elli dokuz dakika bitkinim arkadaş ya? Şurada bir bakabilir miyim? Yorgunluk. Çok yorgun ve tüm sağlığı yüzde on daha az azalsın. Bunu tedavi etmek için vitamin ye. Maksimum sağlığı yüzde on dokuz azaldı. Vitamin yanımda yok da gidince evden yiyeyim olmaz mı? Vitamin ye diyor. Tabire bak. Vitamin mesela portakal yesem olur mu? Vitamin ye diyor. Allah aşkına şu havayı bir aç artık ya. Çaldır çuldur gürül gürül patır patır. Bizim bir tane boru anahtarına ihtiyacımız var gençler. Vallahi var. Aç kapıyı girelim içeri. Boş ambulans. Vitamin var evde ya. Selam.
If you are here to buy, don't spend it all in one place.
Selam ablacığım selam.
But if you do, make sure it's here.
Vitamin mi? Vitamin var evde ya. Gerek yok. Pompalı tüfek şok modu. on tane su mu alsam ya? Hiç iş var mı abla? Zombileri temizle diyorsun.
Oh, this is the best way to get... Oh, thank goodness.
Peki kabul ettik.
I couldn't find anyone to do that job.
Aldım, kabul ettim. Ama sen bana başka görev vermiyorsun. Ben gerçekten üzülüyorum yani.
Vitamin, vitamin. Bak var. Bir tane kullanıyorsun. Geçiyor. O geçti, evet. Teşekkürler. Şunu kullan. Şunu kullan. Bir de şunu kullan. Ah. Bunu satacağız ya. Bulanık suyu niye yanımda taşıyorum lan ben? Bulanık su bu ne? Açıl oğlum. Açıl yavrum. Açmayayım hala. Hala açma öyle mi? Şunu kullan bakayım. Eve gelince yemek yapacağım. Sabret. Olur. Duman çıkıyor. Koş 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 koş. Zombileri temizleme görevi. Şunu bir iki yüz tane mermimiz var. Burada yüz on dört tane var. Yani mermi o kadar önemli ki gerçekten gençler. Çünkü çünkü zombiler kuvvetli. Yani ben de kuvvetliyim de sanki zombiler bir tık daha kuvvetli gibi. Oğlum çek lan, ödümü kopardın ya. Bunların hepsini almak lazım ya. Dur. Dur yolcu.
Ana burası da kilise. Lan manyağa bak. Ablacığım niye koşuyorsun? Bak ölü var orada. Biraz saygı. Bak şu çocuk gitmiş. Bu çocuk gitmiş ya. Çürümüş bak. Bunu al lan. Eve koyarız. Oğlum yürü. Bunu da al. Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Kömür. En sevdiğim. Selamun aleyküm. İttir şunu abi. Çocuğum yat yavrum yere. Bu ne lan? Tıp günlüğü kullan. Bandaj. Shotgun. Kullan. Bunları al. Bu neymiş? Teknoloji dünyası. Kullan. Bu da mı teknoloji? Kablolama yüz bir. Boş kovan. Tüccara dön diyor. Şuradan ölürüz sanki.
Bu çocuğa da kimse bakmıyor da. Yok değil mi, başka bir yeri yok. Haydi tüccara dönelim. Saat sekiz oluyor zaten. Bugünkü son görevimiz olur bu. Demek ki tavukcuğum. Lan. Hadi. Seni mi takip edeceğiz biz? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş. Bas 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 bas. Bayağı etimiz oldu bu arada. Akşam hepsini yapalım. Bayağı da yumurtamız oldu. Aç. Tamam. Ben tüccara giderim. Tüccara gider. Yürü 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 yürü. Şöyle yapalım gençler. Heh. Haydi. Bu arada akşam şuna evin etrafını buna bakmış mıydık? Yemin ediyorum çöpçü gibi olduk iyice. Selamun aleyküm.
Another string. Now that you have some money to spend, we're running a ten percent off sale for the rest of the day.
Abla iyi bir şey ver, gözünü seveyim ya. Zırh cep modu. Taşıma kapasitesi arttı. Oğlum zaten daha ne taşıyacağım ha. Şunu al. yedi yüz elli tane de kömür ver ya. Ağır topuz modu diyor. Ya ben ağır topuz modunu ne yapayım Allah aşkına? Aç. Aç kapıyı. Selamun aleyküm. Bir saat yansın ya. Ulan bir saat için otuz kömür mü? elli dakika hatta. Hayır.
Şu diğer yumurtaları da haşlayalım baba. Ver abla. Bak şu etleri de yapalım. Tarifler. Kömürleşmiş et. Pişir. Tarifler. Haşlanmış yumurta. on tane. Suya gerek yok. Suyumuz var. Aa, suyla mı oluyor lan bu? Tuh. Ulan on tane suyum gitti. Bence sudan daha su daha değerli yani. Neyse ye. Ye kardeşim ye. Şuraya aç bakayım. Şunu at. Ana bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kapatmayın, işim var ulan. Kapatmayın, saat yirmi bir, daha bir saat var gerçi de. Abla merhaba, yine ben.
If you're, uh, feeling under the weather, I've got just what the doctor ordered.
Şu envanterini bir göreyim de şunları bir al. Kaç kere okuyacağız bunu ya. Ah. Başka istediğim şey var mı? Al.
Alrighty then. Stay safe out there.
Hatta bir tane de görev alalım senden.
I've got just the job for someone with your talent.
Zombileri temizle.
Okay, be careful and try not to get yourself killed.
Kabul ediyorum. Çık. Yeter bu kadar konuştuğum be kadın. Acıktın, maksimum sağlığın. Görev başladı. Alanı temizle. Neresi başladı oğlum? Gece olacak birazdan. Kömür, bu kömürü aslında şunu da alayım. Bunu yemek bölümüne koyacağım. Ye. Ye kardeşim ye. Fakir kebabı. Ye. Ye. Bu eti niye adam akıllı pişirmiyor da kömürleşmiş gibi yapıyor? Ye bunu da ye. Dünyaları yedin ya, ye. At, at. Kap diyor. <clears throat> Bu ne? Askeri zırh parçaları. Bunu nerede kullanıyoruz ki acaba? Sen şunu şöyle koy. yüz üç. Bunu kullan babacığım. Bu dursun.
Hemen ver o askeri zırh parçalarını. Hatta şunu da koy. Şunu da ver. Hah. Şunu şöyle koy ya. Sen git. Şurada ne vardı? Bunu da buraya koy. Dursun ya. Bu zor zamanlarda iş görür hacı. Şunu koy. Tahta var lan. Şunu koy. Ah. Bak yüz. Aslında var ya, sen gel lan. Sen silah tarafına koyalım oğlum. Gelmedin değil mi? Gelmiş. Üf, ablacığım koysana şunu. Heh. Hazır gelmişken şunu da şuraya koy. Oğlum çekil lan gözümün dibinden. Al. Sen şunu şuraya koy. Bunu da ver. Şunu, bunu da koy lan hadi. Yumurta oldu mu yumurta? Yok. Yumurta ne kadar açlık doldurur çok merak ettim. on tane de suyumu götürdü zaten. Suysuz muyum? Suysuz. Bak şunu gösterecektim size. Bulamıyorum. Bak bunu. Bak. Bu niye yok lan? Kademe üç. Aa, daha yapamıyoruz. Daha yapamıyoruz. Yani o kadar zombiyle savaşıyoruz. Daha bunu yapamıyor muyuz? Peki. O zaman çakıl taşı mı eksik? Şu. Kaldırım taşı kayaları. Bunu nasıl yapıyoruz ya kaldırım taşı kayalarını?
Balçık, demir dövme ve çiftliklerde kullanılan ana kaynaklardan biridir. Ve hemen her biyomun üst toprak havası alınabilir. Bu ne? Kaldırım taş kayaları. Demirci ocağı. Hmm. Bir yazsana kaldırım. Taş ve <clears throat> kirli topraktan olabiliyor. Tamam, taşım da var, kirli toprağım da var kardeşim. Ver. Ah. Al sana kirli toprak istemediğin kadar. otuz dört tane üret. Yani altıncı güne geliyoruz, artık şu işi çözmemiz lazım. Gel lan bakın buraya. İstersen bu bunu yaparken şu evi kazmaya başlayalım. Ulan hiçbir şey de görünmüyor ya. Şu evin dış, dışına iki mum yapayım mı? Bence yapayım.
Bence yapabilirim. Yapamam. Yapamam çünkü malzemem yok. Sanki oyun çökecekmiş gibi hissediyorum. Her neyse gençler, bu bölümlükte bu kadar olsun. İlk görevimizi yerine getirdik. Şu duvarı açacağız şimdi. Ben muhtemelen bir sonraki bölümde bu hendeyi tamamlamış olurum evin etrafına. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.